Şimdi e, bir kardeşimiz konuyla ilgili yine bağnazlıkla aslında alakalı bir konu. E, herkes bilerek ya da bilmeyerek aslında bunun pençesine düşmüş. Böyle bir şey sormuş. Kendisi Kur'an okumak istemiş.
Evet.
Fakat biliyorsunuz evlerde Kur'anlar hep e, yüksek bir yerde asılı durur. Biz küçüklüğümüzden beri biliriz. E, babaannesi elletmemiş Kur'an'a, aldırmamış. E, ne yapmam gerekiyor peki, nasıl okumam gerekiyor diyor. E, çok fazla şart olduğunu söylemiş babaannesi, işte bayağı bizim bildiğimiz aslında küçüklüğümüzde bile bizim anneannelerimizin, babaannelerimizden gördüğümüz bir şeydir bu.
Evet.
Böyle bir gelenek var. Bu gerçekten bir gelenektir. Niye? Hurafe e, üzerine çıkmış bir e, durum bu. Yine aynı şekilde şimdi bağnaz zihniyeti bilmemiz gerekiyor. Bağnaz zihniyet genel olarak hadislerde, e, daha doğrusu mevzu hadislerde, yani doğru olmayan hadislerde olan konuları bir din haline getirmişler. Şimdi bunun öyle büyük bir sakıncası var ki onlar Kur'an'ı terk etmeleri nedeniyle ve bu bağnaz zihniyetin geliştirdiği mevzu hadisleri kendilerine din edinmeleri neticesinde çok yepyeni bir din oluşmuş. Bunun İslam'la bir alakası yok ama hurafeler getirip bir bağnazlığı dünyaya din, İslam dini diye tanıtınca işte senin anlattığın gibi katliamlar, her türlü korkutucu, ürkütücü manzara ortaya çıkıyor.
Evet.
Şimdi aslında bu olayda bunlardan bir tanesi, bakın Kur'an'dan uzaklaştırmak için şartlar var diye bir şey uydurulmuş.
Evet.
Böyle bir şey yok.
Oldukça uzun bir liste zaten.
Oldukça uzun bir liste. Şimdi bunu nereden çıkarmışlar? Önce başını örteceksin, sonra abdestli olacaksın. İşte şöyle şöyle. Bir kere böyle değil. Kuran nur gibidir. Kuran'ı her Müslüman dilediği gibi okur. Müslüman olmayan da okur. Kur'an'da hatta e, ehli kitaba hitap vardır. Yani bu demektir ki Museviler ve Hristiyanlar Kur'an'ı alıp okuyorlar.
Tabii.
Yani bu çok önemli bir delildir. Şimdi bunu e, genel olarak delil gösterenler şu ayeti delil gösterirler genel olarak. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Elbette bu bir Kur'an-ı Kerim'dir. Saklanmış, korunmuş bir kitaptadır. Ona temizlenip arınmış olandan başkası dokunamaz. Alemlerin Rabbinden indirilmedir. Şimdi burada temizlenip arınmış olandan başkası dokunamaz konusunu e, bazı kişiler değiştirerek, anlamından saptırarak bunun sadece abdestli olmakla, yani sadece abdestli olduğun anda Kur'an okuyabilirsin gibi bir şarta bağlamışlar.
Evet.
Halbuki burada Yüce Rabbimizin anlattığı kalbin temizliği, her türlü anlamda e, ruhen temizlik, yani gerçekten o Kur'an'ı anlamak için, gerçekten o Kur'an'ı e, ikrar edebilmek ve oradaki o güzel hikmeti anlayabilmek için oradaki kalp temizliği, orada bahsedilen bu. Ve gerçekten de Müslümanlar, kalbi temiz olanlar o Kur'an'ı aldıklarında ve okuduklarında çok güzel şekilde anlayabiliyorlar, algılayabiliyorlar.
Evet.
Çünkü Allah'a yakınlaşmak için bir vesile oluyor. Dolayısıyla biz Müslümanlar zaten kitabımız, bakın rehberimiz Kur'an'dır. Biz Kur'an'ı her yerde okuyacağız, her şartta okuyacağız.
Her durumda Allah'ı andığımız gibi Kuran'ı da her an okuyabileceğiz. Çünkü bizim için rehber, tek rehber Kur'an'dır.
Tabii ayrıca burada da e, şunu da belirtmek gerekiyor. Onlar abdest almaktan bahsederken bizim e, Kur'an'da gördüğümüz tek bir ayette anlatılan abdestten de bahsetmiyorlar. Yaklaşık ciltler dolusu e, kitaplardan bahsediyorlar.
Evet.
Sırf abdest almak için. Yani siz Kur'an'ı okuyabilmek için önce ciltler dolusu kitaplar bitirmeniz gerekiyor. Nasıl abdest almanız gerektiğini öğrenmeniz gerekiyor. Eğer o abdesti yine söylenen şekilde koşulları uygun olarak alabilirseniz o zaman Kuran'ı elinizde tutabileceksiniz ki bu da zaten kendilerinin dahi uygulayabileceği bir sistem olmadığı için kendileri de böyle bir şeyi evet imkansızlaştırmış oluyorlar.
İmkansızlaştırıyorlar, evet.
Aslında tabii ki e, Kur'an'da biz gördüğümüz şekliyle ve bugün de yaşanan şekliyle baktığımızda dinden en çok uzaklaştıran insanların bağnazlar olduğunu görüyoruz. Yani bağnaz zihniyet aslında İslam'a karşı en büyük mücadeleyi vermiş oluyor. Çünkü e, biz Kur'an'a baktığımızda bir sevgi dini görüyoruz. Gerçek anlamda e, Kur'an'a baktığımızda bütün insanların rahat yaşayabileceği, barış içinde yaşayabileceği ve mutluluğa sevk eden, hiçbir şekilde e, insanların zarar gelmesini istemeyen bir din görüyoruz. Ama bağnaz zihniyetin bugün insanlara tanıttığı dine baktığımızda tamamen insanların katledilmesi üzerine kurulmuş. Hatta insanların elinden her türlü mutluluğu alan, ki kadın bunların içerisinde bütün yaşam hakkı kısıtlanmış olan en önemli örneklerden bir tanesidir. Gençlerin de zaten hiçbir şekilde yaşam hakkı yoktur.